Merhaba sevgili 12. sınıflar. Çembersel hareket 1. dönem 1. yazılıya hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum ki PDF'lerden bir baktınız, şöyle bir çözmeye çalıştınız. Zaten çemberselle alakalı ciddi sıkıntılar var. Bunun için geçen seneki meb anlatımlarını açtım tekrar. Bu oynatma listesinde görebilirsiniz. Bir oradan da tekrar edin sınav öncesi. Ve ben de bugün soruları çözerken sizlere gerekli bilgileri hatırlatmaya çalışacağım. Hep hem bir minik tekrar gibi olacak. Hemen öyleyse gelin başlayalım, vakit kaybetmeyelim. Şimdi arkadaşlar elimden geldiğince tüm çembersel hareketteki kavramları vermeye çalıştım. Umuyorum ki buna benzer bir sınav olur ve siz de çok rahatlıkla halledersiniz. Bir bakalım, şekildeki kasnakların yarıçaplarını vermiş 3R R diye ve bu kasnakların açısal hızları çizgisel hızları arasındaki ilişki nedir? Şimdi bu sadece 3R ve R'den aslında bize konuşmamızı istemiş. Yani K, L kasnağı diyebilirler, AB diyebilirler, X, Y diyebilirler, 1'e 2 diyebilirler. Tamam mı? Şimdi ben ilk önce şunu hatırlatmaya çalışıyorum. Açısal hız ve çizgisel hızı ben nasıl tanımlıyordum? Diyordum ki çizgisel hız benim için aslında yarıçapla doğru orantılıydı eş merkezliler için. Doğru mu? Şimdi burada zaten bir eş merkezli durumu yok. Eş merkezlilerde omega'yı konuşmak istersem de benim için aynı demekti. Neden? Çünkü aynı turu atıyorum. Yani üst üste iki tane plağı düşünüyorum. Bir tur döndürdüğümde ikisi de aslında bir tur dönmüş oluyor. Bu eş merkezlilerdeki durumdu. Eğer ki ortada mesela bunun gibi bir temas varsa, yani ister bu teması iple yap, ister yan yana koy, tamamen özgürsün. Temas varsa bu sefer V'ler aynı. Şuna baktığımızda da omegaları ne yapıyorduk? Tur sayılarınca doğru orantılı diyorduk. Tamam mı? Yani tur benim için önem arz ediyor. Çünkü omega dediğimiz durum açısal hız. Yani ben bir tur attığımda 360 derece tarıyorum. İki tur attığımda 720 derece oluyor değil mi? Yani tur sayım benim açısal hızımı belirleyecek faktörler. O zaman diyorum şimdi temas varsa çizgisel hızlar aynıydı. Yani mesela atıyorum bu V hızıyla gidiyor olsun, tamam mı? Hız büyüklüğüyle. İpim her bir noktası V hızıyla hareket edecek ve buna da V hızını aktaracak. O zaman ne diyorsun? Hocam çizgisel hız büyüklüklerine baktığımızda V1 ve V2 bizim için eşit büyüklüktedir. Çünkü temas var zaten dediniz. Peki omegalarını konuşacak olursak, yani tur sayılarını konuşacak olursak hocam bu bir tur atmış olsun. Bu ne yapacak? 3 çarpı 1 değil mi? Ne yapacak? 1R olan 3 tur atacak. Yani bu durumda şunu söyleyebiliriz. Omega 2 yani küçük olan tekerlek daha fazla dönecek diyebilirsiniz. Hop omega 1'den daha büyüktür deyip hemen soruyu halledebilirsiniz. Bunu sana şıklı sorabilir. Yani her türlü çeşitlendirilebilir. Fakat çizgisel hız ve açısal hız arasındaki ilişkiyi karıştırmaman için güzel bir soru tipiydi. Umarım ki hatırlatabilmişizdir şu kısmını.
Gelelim şimdi diğer duruma. Kütleleri sırasıyla 2M'e M olan, şimdi şurada iki tane kütle <laughs> topumuz var diyelim. 2M'e M'miş. K ve L cisimleriymiş bunlar. O merkezi pist etrafında dönmektelermiş. Bu cisimlere etki eden merkezcil kuvvetlerin oranlarını istiyor. Şimdi arkadaşlar biz sizlerle neyi konuşabiliriz? Tabii ki de benim bu merkezcil kuvveti söyleyebilmesi için hız büyüklüğümü yazmış olması lazımdı. Acaba yazmadık mı? Çünkü neden? Mesela hemen yapalım. Ben merkezcil kuvvetlerini yazarken ne yazacağım? M V kare bölü R. Tamam, yarıçaplar var. Bunda bir sıkıntı yok. M V kare bölü R veya ne yazacağım? M omega kare R yazacağım. Tamam, M'ler var. Yarıçaplar var. Buralarda sıkıntı yok. Fakat ben çizgisel hızı veya açısal hızı bana deseydi ki hani eş merkezli bir plak üst üste falan deseydi. Ya burada omegaları aynı alacağız ya çizgisel hızları aynı alacağız ama bizim için dediğim gibi soruda bir eksiklik var. Dilerseniz ne diyelim? Mesela soruyu değiştirelim. Şöyle diyorum. Eş merkezli iki plağın üzerindeki iki tane nokta. Tamam mı? Bunlar olsun. Eş merkezli demiş olalım. Hocam ben şunu biliyorum. Eş merkezlilerse bunların neleri aynıydı? Omegaları aynıydı. Bunu hatırlıyorum. O zaman diyorum K'ya etki eden merkezci kuvvetim için diyorum yazıyorum. Tamam mı? Kütlem 2M kadar. 2M. Eş merkezli dediğim için artık omegaları aynı alacağız. Omega'nın karesi. Ve dedim bu K noktasının hangi merkeze olan uzaklığı ne kadar, yarıçapı R kadar dedim. Bunu yazdım. L'ye etki eden merkezi kuvveti yazmak istiyorum. Kütlem M kadar. Eş merkezli dediğim için omegalarım aynı dedim. Ve bu hangi yarıçap etrafında dolanacak bu pistte? Hocam 3R'lik bir yarıçap etrafında dolanacak. Dolayısıyla buna 2K dersin, buna 3K dersin, oranlarsın. 2 bölü 3'tür bu kuvvetlerin büyüklükleri deyip soruyu bitirirsin. Dediğim gibi soruda ben eksik olarak yazmışım. Belki de burada V'leri yazdım da ya da çıkmadı, emin değilim. Yani editte bir problem <laughs> olmuş olabilir. Yani burada aslında bizim yapmamız gereken, bakın ne dedim? Ben ya M V kare bölü R yazacağım ya M omega kare R yazacağım dedim. Yani aslında benim bildiklerim sorunun eksik olup olmadığını bana söyleyebiliyor. O yüzden kendi bilginize siz de güvenin. Yani bu bu kadar zor bir konu değil çünkü. Hemen bakalım üçüncü soruya. Demiş ki düşey düzlemde. Bakın bu sefer düşeyde hareket ediyorum. Yani sanki şöyle ipi yukarı aşağı doğrultuda oynatıyoruz. Düzgün çembersel hareket yapan bir ipin ucuna bağlı M kütleli topun ABC noktalarından geçerkenki ip gerilmelerinin sıralaması nasıldır? Şimdi benden ip gerilmelerini istiyor. İlk önce B ve C'yi konuşmak istiyorum, tamam mı? Şimdi C noktasında diyorum. İpim her zaman bağlı olduğu yerden dışarı doğruydu. Aşağıya doğru da kütlesi M'di ya, mg kadar bir kuvvetim var. Şimdi buraya TC diyelim. Ve buradan da VC hız büyüklüğüyle geçmiş olayım. B noktasına geldiğimde ipin bağlı olduğu yerden dışarı doğruydu. MG de yine her zaman yeryüzüne doğru. Şuradan da VB hız büyüklüğü olsun.
Sonra da şuradan yine T'miz var. Ne olacak? TA diyelim. Buraya da TB diyelim. Ne olacak arkadaşlar? Şöyle bir de VA'mız olsun. Şimdi dilerseniz uzun uzun isterseniz sinüsler, kosinüsler, açılar ilişkisine girebilirsiniz. Fakat ben sadece şunu biliyorum. Düşey düzlem derken benden şunu istedi. Hızlarının büyüklüklerini konuşabiliyor musun? Ben biliyorum ki düşey düzlemde VC, VA ve hız büyüklüğü en az B'de olacak diyebiliyorum değil mi? Çünkü potansiyel enerji kinetik enerji dönüşümünden kaynaklı. Şimdi bunu yazdıktan sonra C noktasındaki F net'i yazıyorum izin verirseniz. Benim toplam kuvvetim üzerimde neyse merkeze bakan daha büyük olmalı. Çünkü benim üzerimdeki toplam kuvvetin yönü merkeze baktığı için, hızımla dik olduğu için dönme hareketi yapıyorum. Bunu unutmayın. Üzerimdeki kuvvetler bu ikisi ve bunların merkeze doğru bakan F netinin olması demek TC eksi MG yazmam demek. Hocam bu ne? Benim üzerimdeki kuvvetler ve ben dönüyor muyum? Evet, o zaman merkezci kuvvetime eşittir diyeceğim. MVC'nin karesi bölü R. Şimdi B noktasına bakın. Aşağıya doğru TB'niz var. Artı MG'niz var. Toplam kuvvetinizi yazdınız. Ve bu da bizim için M VA'nın karesi bölü R. Şimdi bakın. VC bizim için en büyük. VB diyeceğiz buraya da. VC bizim için en büyük. VB de en küçük değer. Şimdi şurası zaten en büyük. Üstüne bu de bunu atacaksın. Artı MG. TC'nin maksimum olduğunu görebilirsin. B'ye geldiğinde ise B'nin hızı zaten en düşüktü. Çünkü bir çembersel hareket düşey düzlemde. Bunu da karşı tarafa attığınızda bir de MG'yi çıkartacaksınız. Dolayısıyla burası da bizim için en minimum noktası diyebilirsiniz. Hocam burada A yazayım, MG'nin sinüsü kosinüsü alayım mı? Hiç gerek yok. Şuradan neyi çıkartırsın? C'deki gerilmem en büyük. Sonra A, sonra da B'deki deyip hemen soruyu kolaylıkla halledebilirsin. Burada daha yeni takılmamın nedeni şu. Düzgün çembersel dersek hız büyüklüklerinin hep aynı olması gerektiğini düşünürüz. O yüzden onu kaldırıp direkt çembersel hareket yapıyor düşeyde dediğimizde bu bizim için daha doğru bir sonuç olur arkadaşlar. Umuyorum ki halledebildiniz. Yani bizim için çembersel harekette düşeyde mi yatayda mı olduğu da çok önem arz ediyor. Şimdi bakalım çembersel hareket konumuzun içinde ne var? Kepleri görüyorsunuz, güneş, işte gezegenlerin hareketlerini görüyorsunuz. Onun dışında yer çekimi ivmesi, kütle çekim kuvvetini incelemesini yapıyorsunuz. Bakalım. Öz kütlesi sabit ve yarıçapı R olarak kabul edildiğinde KLM noktalarında cismi etki eden yer çekimi ivmesinin sıralaması nasıldır? Yer çekimi ivmesinin formülünü ben unuttum. Tamam mı? Ben de yok şu an. Diyorum ki nasıl hatırlatabilirim kendime? Ben şimdi dünyanın yüzeyindeyim. Doğru mu? Yani toprak dediğimiz yer, yeryüzündeyim. Ve merkeze ortalama R yarıçap mesafedeyim. Diyorum ki benimle dünya arasında bir kütle çekim kuvveti var. Ve buna ne demiştik? MG diye 9'da 11'de hep yazdık. Ve bu neyden kaynaklanıyordu arkadaşlar? Kütle çekim kuvvetinden kaynaklanıyordu değil mi? O zaman yazdım. Büyük M, dünyanın M'i, benim M'im olsun. Ve aramızdaki kuvveti, kütle çekim kuvvetini böyle tanımlıyorduk. Şimdi bunu yazdığınız andan itibaren benim Kütlenin yerçekimi ivmesinde hiçbir etkisi olmadığını gördünüz ve yerçekimi ivmesini G, M'de dünyanın kütlesi ve R'nin karesi olduğunu buldunuz. Bu bizim için neredeydi? Yüzey ve dışarısı için geçerliydi, doğru mu? O zaman şimdi sen buraya geldiğinde K noktasına, burada KLM diye aslında hiç hoş olmamış. Keşke şuraya da ekleseydik. Hatta bir tane de buraya ekleyelim, tamam mı? Şimdi KLM'de sen artık şunu çok net biliyorsun. Burayı tanımladın. Hocam yarıçapım arttıkça yerçekimi ivmem azalacak. O yüzden sıralama istiyorsanız GK büyüktür GL, o da büyüktür GM diyebilirsin. Doğru mu? Çünkü iyice uzaklaşıyoruz. Eğer ki bir de tam şurada A noktası deseydi ve bunu sizlerle konuşmak isteseydik ne diyecektik? İlk önce şunu bir yazalım. K noktasında ne diyeceksin? Hocam GM bölü R'nin karesi kadar. L noktasına geldiğinde bakın R buradan, R bölü 2 buradan, GM bölü 3R bölü 2'nin karesi kadar. M noktasına geldiğinizde GM bölü benim merkezimden M noktasına olan uzaklığım ne kadar arkadaşlar? R, R 2R'den 4R'nin karesi kadar diyecektiniz. Peki hocam ben A noktası için neyi tanımlayacağım? Biliyorsunuz ki merkezden yüzeye gelene kadar da kadar veya KDR formülünü bilmeniz lazım. Aslında bunun da hikayesi yine yeniden madde özelliklerine gidip tanımladığımız bir durumdu. Yani öz kütleye bağlı belli sabit sayılar var ve yarıçapla doğru orantılı. Yani burada sıfır olan ivmeniz ne oluyor? Siz yüzeye gelene kadar yarıçapınızla doğru orantılı artıyor. Yüzeyde maksimum ve gittikçe de parabolik olarak azalıyor. Hocam bu durumda ben A noktasındaki ivmeyi nasıl yazabilirim? Şimdi ben şunu biliyorum. GK'nın yarısı kadar olmalıydı değil mi? Ve sen GK'yı da GM bölü R'nin karesi diye tanımladıysan hocam GM bölü 2R'nin karesi olur deyip soruyu bitirebilirsin. Yani KDR'den gitmek durumunda olduğunda bu K noktasını o öz kütleli formülden çıkartamazsan şayet hani burada R, burada da R bölü 2 deyip yazabilirsin. Veya K noktasındakini biliyorsun ve onun yarısı olması gerektiğini biliyorsun. K noktasında bulduğun değerin yarısını alıp çok rahatlıkla içerideki ivmeyi de tanımlayabilirsiniz bizlere. Umuyorum ki bu da hallolmuştur. Gelelim şimdi 5. soru tipimize. Arkadaşlar bu soruda ne var? Yine bir dönme var. Şimdi bak hiçbir şeyi hatırlamıyorum. O merkezi olsun. Bir ipin ucuna ve ortasına. Yani demek ki burası R kadar, hop burası da R kadar. 2M M kütleli cisimleri bağladık. Hareket yapıyorlar. Çembersel hareket yapıyorlarmış. Bu durumda T1 ve T2 ip gerilmelerinin oranları nelerdir dedi. Şimdi ben diyorum ki ben bir ipin etrafında dolanıyorsam eş merkezliyim aslında değil mi arkadaşlar? O zaman diyorum Eş merkezlerde neler aynıydı? Omega'dan gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü eğer ki omega'dan gidersen hocam bunlar aynı açıları tarayacaklar. O yüzden omegaları aynıdır dersin. Ve çok kolaylıkla hemen halledebilirsin. Yok hocam ben çizgisel hızdan gideyim. Mesela R'de yarıçapla doğru orantılıydı çizgisel hız. R'de V hızına sahipsem 2R'de 2V hızına sahibim diye de yapabilir miyim? Gayet tabii hepsini halledebilirsiniz. Şimdi bakalım. İlk önce 2M kütleli cismin üzerindeki kuvvetlere bakacağım. Çünkü benim çembersel hareketi iyi oturtabilmem için bu lazım arkadaşlar. Üzerindeki kuvvetlere bir bak. Bu kuvvetlerin toplamını bir belirle. Ve bu kuvvetler beni döndürüyorsa MA yazma, MV kare bölü R yaz. Hikaye bu veya M omega kare R yaz, tamam mı? Şimdi yaptık sizlerle. Dediniz ki hocam 2M'in üzerinde iki tane kuvvetim var. Ne? Birincisi T1 ipi, ikincisi T2 ipi. Ve ben 9 ve 11'den biliyorum ki ip her zaman bağlı olduğu yerden dışarıya doğru çiziyorum. Şimdi ben eğer ki dönme hareketi yapıyorsam ve dönerken tüm kuvvet merkeze bakacaksa o zaman T1'den T2'yi çıkartmam gerektiğini bildiniz. T1 eksi T2 yazdınız. Bu ne? 2M kütleli cismin üzerindeki toplam kuvvet. Dönüyor muyum ben bu kuvvetler sayesinde? Evet. O zaman bunu etki eden merkezci kuvvete eşittir diyeceğiz. Yani bu benim merkezci kuvvetimdir diyeceğiz. Bunun kütlesine 2M, omega'nın karesi, yarıçapınız ne kadar? R kadar. Şimdi M kütleli cisme bakalım. Onu da farklı bir kalemle yazalım. Yeşil alıyorum. Sadece T2 var gördüğünüz üzere. O zaman hocam T2 var. Kütlem M. Başka hiçbir kuvvetim yok. Sadece bir tane kuvvetim var ve ben dönüyorsam o zaman bu kuvvet merkezci kuvvettir dedim. M omega'nın karesi. Yarıçapın ne kadar abi bunun merkeze uzaklığı? 2R kadar. Hocam o zaman ben buna 2K diyeyim. Buna da 2K diyeyim. Tamam mıdır? O zaman T1'in bir değerinin gelmemesine ne diyorsunuz? O zaman ne yapalım? Yo, nasıl gelmiyor bendeki akıl? T2 2K, T1 ne? 4K gelmiş oluyor. Yani ben şuralara 2K dedim aslında. 2K dediysem T2'nin 2K olduğunu buluyorum. T2'yi getirip yerine yazıyorum. Karşı tarafa atıyorum. T1'in de 4K geldiğini buluyorum. Hocam buradan gitmeseydin de ben şimdi M omega kare R'leri sevmiyorum. V'ye buraya R'de V hızı olsun. Buraya da 2V diyeyim. Şimdi bak yazıyorum. Kütlem 2M. V'nin karesi bölü R. Buraya geliyorum. Bunun kütlesi M kadar. V'nin karesi 4V'nin karesi bölü yarıçapın 2R kadar. Bakın yine aynı orana sahip olduklarını çok rahat görebilirsiniz. Umuyorum ki böyle bir soru geldi ve anladınız artık. Üzerindeki toplam kuvveti yaz, dönüyorsa MA yerine MV kare bölü R veya M omega kare R'yi yapıştır. Gelelim 6. sorumuza arkadaşlar. 6. soruda da yine aynı 1. sorudaki gibi bu sefer çizgisel ve açısal hız arasındaki bağıntıyı sormuş. Ben hızlı bir şekilde yapacağım. Hemen diyorum ki bunlar eş merkezli. Hemen bakın neyi yapacağım biliyor musunuz? Eş merkezli ya. Diyeceğim ki bu bir tur atsın.
Dışarıdaki de bir tur atacak. Şimdi dışarıdaki bir tur, şimdi bu iple buna bağlı. X ve Z kasnakları birbirine bağlı. R'de bir tur atıyorsam 2R'lik adam da 1 bölü 2 tur atacak. Çünkü çarpımlarının aynı olmasını istiyorum. Mantık bu. Ya da büyük olanın daha az dönmesini istiyorum. Hemen kendimi buradan sağlayabildim. Omegalar çıktı artık piyasaya, değil mi? Yani açısal hızlarını konuşabiliyoruz. Çizgisel hız içinde ne demiştik? Temas varsa, şimdi ben bunun hızına V desem temas eden bu, bu da V kadar olacak. L'ye bakıyorum. Şimdi K'ya bir baktınız. R'lik bir yarıçapta V hızına sahipse L noktası 3R'lik bir yarıçapta, dikkat, 3R'lik bir yarıçapta 3V hızına sahip olsun. 3V hız büyüklüğüne sahip olsun hocam. Neden? Çünkü arkadaşlar aynı turu atabilmemiz için dışarıdakinin daha hızlı dönmesi lazım ki aynı sürede aynı noktaya gelebilsinler. O zaman hemen yazalım. K, L ve M noktalarının çizgisel hızlarını. K'nın çizgisel hızına V dedik. M'ye temas ettiği için onun da V dedik. Dolayısıyla VK ve VM eşit arkadaşlar. L de 3R'lik yarıçapta. Biliyorum ki çünkü eş merkezlilerde çizgisel hız yarıçapla doğru orantılıydı. Hemen ne dedim? Hocam L'nin hız büyüklüğü en büyüğüdür dedim. Bunu yazdım. Açısal hızlarda turlarla alakalıydı. Omega K ve omega L bizim için artık nedir? Eş merkezlilerdir. Dolayısıyla eş tur atacaklar. Aynı tura sahipler. Ve bunlar birer tur demiştik. Z'yi de 1 bölü 2 yani yarım tur atacak diye bulduk. O zaman ne diyeceksin? Omega Z de en küçüğüdür deyip halledeceksin. Yani yine çizgisel hız, açısal hız ilişkisini bilmenizi istiyoruz aslında. Öncelikli kazanımlar olarak merkezci kuvveti nasıl yazmanız gerektiğini bilmenizi istiyoruz gibi. Şimdi dayanın gençler. Kaldı son 4 sorumuz. 6 soruyu hallettik. 7. soru bizden ne istiyormuş? Hemen bir ona bakalım, tamam mı? Açısal hızıyla dönen ipin ucuna bağlı M kütlesi çubuğun etrafına sarılıyor. Tamamdır. Bu durumda cismin açısal hızı, periyodu, açısal momentumu nasıl değişir? Şimdi ilk önce o zaman kendimize bir açısal momentum hatırlatalım. Açısal momentum hangi şartlarda değişmiyordu arkadaşlar? Hocam dışarıdan bir tork uygulanmazsa sistemin içi, buradaki sistem nedir? Çubuğum, ipim ve kütlemdir. Doğru mu? Şimdi benden diyor ki sen bir bak bakalım burada neler olacak. O zaman diyorum ben dışarıdan bir kuvvet etki etmiyor. İp sarılıyor. Şimdi ipin sarılması bana verilen bu bilgi. Tamam, ip sarılıyor dedi ya. İpin sarılması bende ne gibi etkilere yol açacak? Diyorum ki yani buradaki ipim R kadarsa artık daha az bir yarıçap tarayacağım ben, değil mi? Daha az bir yarıçapla döneceğim. O zaman R azalıyor. Şimdi benden istenilen şey açısal hız, periyot ve açısal momentummuş arkadaşlar. L dediğimiz durummuş. Ben ilk önce R ile neyi ilişkilendirebilirim bunu konuşmak istiyorum.
Diyorum ki I dediğimiz bir durum vardı. Eylemsizlik momenti. M ve R'nin karesine bağlıydı hatırlarsanız. Dolayısıyla sen yarıçapımı yarıya indirdiğini varsayıyorum. O zaman yarıya indiğinde bu ise 4'te 1'ine inecek. Yani 2R'yi R olması, daha yeni atıyorum 4I olsun, tamam mı? Ya da R'nin R bölü 2 olması. 2R'nin karesinden 4I kadar bir eylemsizlik momentum olsun. Bunun da R'nin karesinden I kadar oldu. Şimdi bunu neden yazdım? Ki açısal momentumu tanımlayabileyim. Çünkü açısal momentum benim için I çarpı omega demekti. Yani dışarıdan bir tork etki etmediği sürece açısal momentumumda bir değişiklik yoktu. I azalırsa omega'nın artması gerektiğini bileceğim. O zaman şimdi ilk durumda 2R ile iken döndüğümde omega kadar olsun. Açısal momentumum da 4L gelsin, tamam mı? I çarpı omega'dan. Hocam yine bu sonucun 4L gelmesini istiyorsanız siz, çünkü açısal momentumunuz değişmeyecek. Dışarıdan bir tork etki etmiyor. Ne olacak hocam o zaman? Bunun 4 omega olması lazım. Süper. Yani biz aslında yarıçap küçüldüğü için eylemsizlik momentimiz, yani dönmemiz küçüldü. O yüzden daha fazla ne yaptık? Tur attık gibi düşünebilirsiniz. Tamam mı? Yani balerin kollarını kapattı. Ne oldu? Eylemsizlik momentini azalttı. Yani dönmeye daha az tepki veriyor. Daha fazla dönmeye başladı diye yorum yaptınız. Dolayısıyla benden istenen açısal hız hikayesinin arttığını söyleyebilirim sizlere. Doğru mu? Şimdi benden periyot istemiş. Diyorum ki ya ben nereden gidebilirim bu periyot bilgisini? Diyorum omega'yı da bize şöyle tanımlamışlardı ya. 2pi bölü t demişlerdi. Eğer ki bu artıyorsa abi ve senin 2pi dediğin sabit bir sayıysa hocam bu durumda periyodumun da azalması lazımdır ki ben bu dengeyi kurabileyim dediniz cepte. Açısal momentumun da değişmeyeceğini çok rahat söylemiştiniz. Ben bir de buraya ne ekleyeyim biliyor musun? Daha da gıcık bir soru yapalım şimdi mesela. Hem de bir tekrar gibi olsun dedik ya. Şunu getirip şuraya ekliyorum. Diyorum ki çizgisel hızını söyleyin. Şimdi öğrenci ne yapıyor bakın buradaki yapılan hatayı söylüyorum. Omega çarpı R diyor, tamam mı? Diyor ki omega arttı, yarıçapım azaldı, tamam diyor, o zaman diyor bu değişmez diyor. Hemen sizlere bunu anlatalım. Hazırsanız. İlk başta omega omega kadardı. Hatırlayın. Yarıçapıma da 2R demiştik. Ve çizgisel hızım 2V kadar olsun. Tamam mı? Şimdi geliyorum. Son durumda ne oldu? Omegam 4 omega olmuştu. Böyle söylediniz açısal momentumun değişmemesi için. Yarıçapımın ne olduğunu söylemiştiniz. R kadar olduğunu söylemiştiniz. O zaman ne oldu abi burası? 4V. Demek ki bana çizgisel hızımı sorarlarsa da çizgisel hızımın büyüklüğü artıyor demeliymişim. Yani biri azalıyor, biri artıyor da biri yarıçap azaldığı için 4'te 1'ine düşüyor. Diğeri yarısına düşüyor. Yani ona dikkat edin lütfen. Çizgisel hızı da böyle yorumlayacaksınız. Hemen şu hikayeyi kurun. Yani yarıçaptan hiçbir yere varamasan, yani yarıçap azalıyor hocam. O zaman ben direkt omega ile başlayayım dersen sıkıntıya düşebilirsin. O yüzden bunlar biraz daha pratik gerektiren durumlar tabii ki. Şimdi burada abidik gubidik bir şekil çizmişim gençler.
Yani buradaki hedef de şu, yine kazanım bazlı bir soru. Etki eden net kuvvetin ve ivmenin yönü nedir? Şimdi ben tabii ki de benim çizimime aldanmayın. Daha düzgün çizimler görürsünüz inşallah. Şöyle bir araba olsun. Arabanın temas noktasından aslında etki eden toplam kuvvetlerin büyüklüğü bizim için ne olmalı? Merkeze bakmalı. Yani hocam şu noktayı diyorsan merkeze doğru bir F netim olmalı. Aynı hizada ivmem olmalı. Çünkü biliyorum ki F net nereye, ivme oraya. Yani hocanız buradan verir. Dersin ki merkez nerede? Merkez şurada. F bu tarafa, ivme bu tarafa. Her zaman toplam kuvvetle ivme aynı yönlüdür. Bunu size Newton hareket yasalarında ilk dinamiği bahsederken anlatıyoruz. Umuyorum ki eksiklerinizi kapata kapata ilerliyorsunuzdur. Geldik 9. soru. Bakın artık yani işlemsel bir soru var karşımda. Her yerde göreceğiniz bir soru tipi. Keşke şöyle masanın ayaklarını da çizeydik. Güzel olurdu. Masa var. Masanın ortasını delmişim. Burada bir B cismi var. 2 santimetrelik bir yarıçapta dolanıyor. Aynı ipin diğer ucuna da A kütlesini asmışız. A bloğu 2,5 kilogram demiş. İpe bağlı 2 kilogramlık B cismi var. Çembersel hareket yapıyor. Sistem dengede olduğuna göre B'nin açısal hızı kaç radyan bölü saniyedir? Şimdi ilk önce diyorum ki ben neler biliyorum? Bir bunları yazayım. A cismi için bakıyorum. Kuvvetleri yazabiliyorum diyorum. Yukarı doğru bir ip gerilmesi var. Aşağı doğru M, A ve G'si var. Yani ağırlığı var diyorum. Çünkü ben burayı zaten 9 ve 11'den çok iyi biliyorum arkadaşlar. Ve bildiğim diğer şey ise aynı ipte aynı gerilme. Şimdi burada da aynı ip var. T. Şimdi buradaki adam da ne yapıyor? Dönüyormuş. Ortada bir tane kuvvet var. Sürtünmesiz dedi bir de zaten sürtünmeye. Bir tane kuvvet var. Üzerindeki kuvveti yazıyorum o zaman. Ne? B için yazıyorum. T. Hocam üzerinizdeki kuvvet bu ve dönüyorsunuz ya, o zaman merkezci kuvvetinizdir. M, V'nin karesi bölü R diyeceğiz. Ama buradan gidemezsin. Neden? Adam senden açısal hızını istemiş. O zaman M omega kare R diyeceksin. Şimdi yazalım. Aynı T, yani demek ki bu değeriniz bu değerinize eşit olmak zorunda. Yazıyorum. M A'yı, tamam mı? 2,5 kilogrammış. G'miz 10. Keşke vermiş olsaydık. MG neye eşit olacaktı? M dediğimiz 2 kilogramlık bir cisim. Omega'nın karesi bilmiyorum. Yarı çapımda 2 santimetre, onu çeviriyorum. 2 metre diyorum arkadaşlar. O kötü olmuş. Yoksa çok bölük pörçük bir şey çıkacak. Siz öyle yaptıysanız da size artı 10 puan veriyorum. Şimdi diyorum ki o zaman burası 25 geldi. 4'ü şu tarafa attım. Omega'nın karesi ise omega dediğimiz durum 5 bölü 2 radyan bölü saniye deyip hemen soruyu bitiriyoruz. Yani yaptığım şey ne? Burası zaten ne yaptım? F'leri birbirine eşitledim. Bu bak dengede dediği için toplam kuvvet şu cisim için 0 olmalı dedim.
Bu da dönerek benim için bir merkezci kuvvet oluşturdu dedim ve bu aynı ip olduğu için aynı ipte aynı gerilmeyi görmem gerekiyor diye bana verilenlerden yazdım. Çizgisel hıza gitmedim çünkü adam benden açısalı istemiş. Yani bizim için önem arz eden soru sizden ne istiyor? Ona bir dikkat etmeniz. Şimdi şurayı da şöyle böleyim. Yok böyle bir yazılı anlatımı gerçekten. Bravo bana. Hemen bakıyoruz. Şekilde M kütleli R yarıçaplı tekerlek varmış. Açısal hızıyla kaymadan dönüyor. Tekerleğin kütle merkezine göre eylemsizlik momentini vermiş. 2 bölü 5 m kare diye. Buna göre tekerleğin toplam kinetik enerjisi. Toplam kinetik enerji. Ben de hemen hatırlatma yapıyorum kendime. Diyorum ki bildiğim 1 bölü 2 mv kare var. Bu bildiğim. Yani anam babam kinetik enerji formülüydü. Ben şimdi bunu neye çevireceğim arkadaşlar? Bir de dönmeye. Şimdi kütleye biz eylemsizlik diyoruz. O zaman dönmede eylemsizlik momenti. Çizgisel hız. Dönüyorum, açısal hız. 1 bölü 2 I omega kare. Tamam. Toplam enerji diyorsan hem dönüyorum. Dönme kinetik enerjim var. Hem de öteleniyorum. Yani normal kinetik enerjim var. O zaman bunların toplamını istiyor demek ki benden. Yazıyorum. 1 bölü 2 M V'nin karesi dedim. Artı 1 bölü 2 I'yi yazıyorum arkadaşlar. I'yi bana vermiş 2 bölü 5 M R'nin karesi diye vermiş. 1 bölü 2 I omega'nın karesi. Şimdi benden ne istemiş? Omega cinsinden istemiş. O zaman izin verirseniz V'ye de omega R yazabileceğimi biliyorum ben çemberselin en başından. 1 bölü 2 M omega kare R kare. Şuraya gelin ikileri sadeleştirin. Buradan da 1 bölü 5 M omega kare R kare oldu. Benden istediği birimlere ulaştım zaten. 1 bölü 2 ile de 1 bölü 5'i toplarsın. Ne gelir gençler? Hocam 5 oradan 2 oradan 7 bölü 10 M omega kare R karedir deyip soruyu bitirirsin. Yani dönmeyi ne yaptık? Ki o enerji formülünün içine yedirdik. I dediğimiz durumu, eylemsizlik momentini ezbere bilmek zorunda değilsiniz. Genel anlamda sorularda veriyoruz. Şimdi bir şöyle normal ekran yapalım. Şimdi arkadaşlar 10 tane soru sorduk. Kazanım bazı sorular sorduk. Yani meb müfredatına uygun sorular hazırlamaya çalıştık. Genelde dediğim gibi bu çemberselle alakalı çok sıkıntılar yaşıyorsunuz. Hakikaten hala problemler varsa yazın. Bunun için nasıl bir video yapabiliriz? Sizleri nasıl mutlu edebiliriz? Bir bunu düşüneyim. Burada kendinize bol bol puanlar verin, tamam mı? Deyin ki işte atıyorum bir soru bir yerde hatanız da olsa yine siz 8-10 puan verin. Her bir soru 10'ar puandı. Aşağıya bir yazın bakalım. Yani toplam ne kadar sürdü sizin için? Yani ortalama ne kadar puan alacaksınız? Hem ondan sonra sınavda bir bakın aynı sorular var mı? Benzerleri var mı? Yani ne sorulabilir? Hani belki bir iki tane daha zor soru eklenebilir. Ya da daha kolay sorulabilir. Ama genel anlamıyla bilmeniz gerekenleri tekrar edebileceğim sorular hazırlamıştım. Umuyorum yararı olur. Gerçek sınavınıza katkısı olur.
Siz yine bana her ikisinin de sonuçlarını yazmayı unutmayın. Bu ilk demek istediğim şeydi. Diğer kısım, inanın ben de yani soruların cevaplarına hiç hazırlanmaksızın bir öğrenci olarak sınavda karşıma geldi nasıl cevaplarım diye düşünerek yapmaya çalıştım. Umuyorum anlatabilmişimdir. Zaten bir sınav sizin için 40 dakika gençler. Biz çok rahat, yani anlata anlata uzun uzun çözdük aslında. Çok rahatlıkla halledip sonra bir geri dönebilirsiniz. Ben ne yaptım, nasıl çözdüm gibi. Umuyorum güzel sonuçlar elde edersiniz. Umuyorum çembersel için en azından sorunun çözülme mantığını bir tık olsun aktarabilmişimdir. Daha fazla soru çözümlerinde görüşeceğiz. Hiç merak etmeyin. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başarılar. Hoşçakalın.